Yine değerli bir ödül vereceğiz. Bu sefer aslında ekranın görünmeyen kahramanları adına bir ödül olacak bu. Yine çok değerli bir ödül. Yılın Haber Programı Yönetmeni ödülü. Yılın Haber Programı Yönetmeni ödülünü kazanan Habertürk kanalının başarılı yönetmeni Saniye Şahin'in alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Çığlıklar eşliğinde Saniye Hanım sahneye geliyor.
Tebrik ediyoruz.
Çok, çok teşekkür ederiz.
Harikasınız.
Öncelikle Saniye Hanım ödülünüzü verelim.
Gurur duyduk sizi gördüğümüz için de.
Gerçekten çok zor bir iş. Bir kadın olarak nasıl bir şey ya haber
Çok zor bir iş.
Bir kadın olarak çok kolay, aynı zamanda zor, aynı zamanda heyecanlı ve adrenalini yüksek.
programlarını yönetmek? Kolay mı?
Siz her zaman ekran önünü görüyorsunuz ama arka tarafta çok büyük bir ekip var, çok büyük bir kaos var ve bu kaosu yöneten ekipten biriyim ve ekip arkadaşlarım da burada. Reji, haber merkezi.
Sizi cinnet geçirten ekip burası herhalde.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
Evet, görünmeyen
Arka taraftaki
Nasıl?
kahramanlar aslında.
Nasıl? Şey mi? Rahat mı yoksa biraz böyle hafif sinir oluyor mu?
<laughs> biraz
Nasıl? Bir alayım oradan. Rahatsa eller kalksın. Şu. Rahat mı?
Rahat.
Aa, stresli değil mi?
Değil, değil diyor, evet.
Az önce çok kolay diyordu haber yönetmek ama değil öyle.
Fazla rahatlık iyi değildir.
Kolay değilmiş demek ki.
bana göre kolay, onlara göre stresli.
<laughs> Ay, işin ağır yükü sizde o zaman.
Onlara stresli. Tabii ki.
<laughs>
Zaten çok kolektif bir iş. Ekip arkadaşlarımla birlikte yapıyoruz bu işi. Ben de bu ekibin parçası olduğum için çok mutluyum. Ve bu ekibi onlar adına da alıyorum hep beraber.
Belli ki çok seviliyorsunuz zaten.
Evet, evet.
Ne güzel.
Çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar tebrik ediyorum.
Kanalıma da son 5 yıldır çalıştığım kanalım Habertürk'e de çok teşekkür ediyorum. Bize bu <laughs> heyecanı yaşattığı için.
Hem ekibinizi hem sizi hem Habertürk'ü kutluyoruz gerçekten.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İnşallah nice işlere imza atacaksınız diye düşünüyoruz.
Nice başarılara diyelim.
Bence kamera önlere geçmeyi düşünmelisiniz yavaş yavaş belki.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu kategorilerde ödül vermek ne güzel.
<laughs>
Ödül kazanmak ne kadar değerli bu kategorilerde de. Tebrik ediyoruz tekrar.
Tekrar tebrikler, sizleri de tebrik ediyoruz.
Bütün ekibi tebrik ediyoruz efendim. Ekranın görünmeyen kahramanları aslında.
Bu yılın zulmünü çeken ekip olarak sizlere de.
Evet. Çok zor bir senenin ardından bu ödülde biraz böyle motivasyon olacaktır bütün ekibe diye düşünüyoruz efendim.
<laughs>